Salü, selamünaleyküm dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, beni sorarsanız çok şükür iyiyim. Halimiz, neşemiz yerinde. Bu arada telefon çalıyor. Alo? Efendim? Nerede miyim? Ben uzaktayım ya. Sen arasan da bulamazsın beni. <laughs> Şaka yapmıyorum oğlum ya. Uzaklardayım ben. Gurbet işini bıraktık. Yurt içinde memlekete döndüm. Otobüsçülük yapıyorum. Otobüs kaptanı olduk ya. Tırcılığı mı? Bırakmadım ya. Tırcılık devam ediyor hala. Aynen. Tırcılığa da dönüşümüzü yapacağız. Ha. Birkaç sefer daha yaparız böyle otobüs seferi. Vallahi mı? Ha. Bunu duyduğuma sevindim vallahi. Hayırlı olsun. Üçüncü tırın mı oluyor? Sen filoyu bayağı büyüttün ya. Maşallah. Ben de Ali Osman Ulusoy'da çalışıyorum. Şahsi otobüs sayılabilir hani. Bakımını şeyini falan kendim üstlendim. Aynen. Güzel firma ya. Mutluyum. Memnunum valla. Tavsiye ederim. Bursa'dayım şu an. Bursa'dan yolcuları aldım. Manisa'ya doğru gideceğim. Hı. Biraz uzak sayılır aynen. Biz severiz uzun yolu, sıkıntı yok. İyi, ben seni fazla tutmayayım. Hadi Allah'a emanet ol. Hayırlı yolculuklar. Hayırlı olsun tekrardan. Görüşürüz.
Evet dostlar, konuşmaya daldık. Yola çıkmışız, haberimiz bile olmadı. Bursa'dan çıkışımızı yaptık. Manisa'ya doğru ilerlemekteyiz dostlar. Hava parçalı bulutlu. Saatimiz 10 çeyrekti. Hareket saati. Sabah 10 çeyrek. Bakalım kaçta varacağız. Ulubat yazıyordu galiba. Geçen videoda kaza falan yaptık. Mavin yüzünden arka tamponu biraz çizdik. Onun dışında bir de önden kazamız oldu. Araca çarptık. Geç kardeşim. Trafikte sevgi, saygı, hoşgörü, öngörü önemli. Öngörü az önce yaptığım şey. Yolun daraldığını gördüm. O yüzden aracın geçmesine izin verdim mesela. Bu bir öngörü. Adama kolaylık sağladık. O da ilerliyor şu an. Yoluna devam ediyor. Bu öngörüyü yapmasam adamı sıkıştırabilirdim de. Gaza yüklenirdim. Ne yaparsa yapsın derdim. Adamı yavaşlatmak zorunda kalırdım. Bir daha adam gaza basacak da aynı hızı yakalayacak. Ekstra yakıt sarf edecek. Oo, bu arada gerçekten güzel sıyrıldık. Efsane kaçamak oldu orada. Ben bile şaşırdım. Bir yandan da konuşuyorum ya özellikle. Bu arada Balıkesir Susurluğa gelmişiz. Pardon, geçtik. Çizgi vardı üzerinde. Konuşurken böyle manevralar yapamam genelde. Konuşmaya daha çok veririm kendimi. Dağın tepesinde de önce vatan yazıyordu. Gerçekten güzel düşünce. Çanakkale, Manisa, İzmir.
Bakalım biz nereden gidiyoruz? Biz düz gidiyoruz navigasyonun dediğine göre. Evet Muavin Bey, ikramlara başlayabiliriz. Ben de yavaştan ikram anonsunu da yapayım. Evet sayın yolcularımız, birazdan yiyecek içecek ikramımız başlayacaktır. Ali Osman Ulusoy Turizm'i tercih ettiğiniz için teşekkür eder. İyi yolculuklar dileriz. Evet, güzel bir anons oldu. Kamyoncu sağa geçecek mi? Geçmiyorsun sen herhalde. Bekledik, geçmedi. Yapacak bir şey yok. Geçirmeyeni geçeriz. Sıkıntı yok. Evet, tesbihimiz nerede ya? Tesbihimizi de aldık. Evet, daha kaç sefer yaparım inanın bilmiyorum. Tırı da özlemedim değil. Seray Transport. Evet, değişik güzel yollar var bu arada. Bursa Manisa arasındaki yolda. Nehir kurumuş galiba. Toprak hep. Evet, arkadan araç gelmediği için sol şeritte gitmeye ben devam ediyorum. Sağ şeritte genelde araba çok olduğu için pek tercih etmiyorum. Tır olsam zaten 90-90 gideceğim için çoğunlukla sağ şeridi tercih ederim. Sadece sollamalarda çıkardım. Retardersiz olur mu hiç? <clears throat> Bastık retarderimizi. Evet, Akhisar'a gelmişiz.
Gerçekten güzel bir sefer oluyor yine. Tam tadında böyle. Bir de güzel müziklerle eşlik edebilseydik tadından yenmezdi gerçekten. Evet, kaldırıma çıktık. Retarder kullanıyorum şu an. Etkili bir yavaşlatması var. Bu arada Manisa keşfedildi. Açan geldik kardeş. Ağırdan ağırdan girelim. Hiç sorun değil. Perona geldiğimiz, otogara girdiğimiz belli olsun. Kornamızı çaldık. Bu sefer de buraya yakın yapacağız. Evet, 5 numaralı peronumuza yanaştık dostlar. Kapıları açabiliriz. Yolcularımız insin bir zahmet. Evet değerli yolcularımız. Manisa otogara gelmiş bulunmaktayız. Değerli eşyalarınızı unutmamanız önemli rica olunur. Bir sonraki seferinizde yine Ali Osman Ulusoy'u tercih ederseniz seviniriz. Bir sonraki yolculuklarda görüşmek üzere diyelim. Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca Kadir Karaman Official Instagram hesabımı da takip ederseniz sevinirim. Güzel içerikler paylaşıyorum orada da. Güzel de takipçilerimiz var. Mesaj yazarsanız cevaplamaya çalışıyorum.
Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. A bientôt.